Rüyada kan doğurduğunu görmek. Evet, evet arkadaşlar, şimdi rüyada her şey görülür. Çocuk doğurduğunu görürsün, at eşek doğurduğunu görürsün, her şeyi görürsün. Rüyaların bir sınırı yoktur arkadaşlar. En böyle fantastik filmde göremeyeceğin şeyleri rüyanda görürsün. Sevgili arkadaşlarım, kan doğurmak bir zarar işaretidir. Yani şöyle söyleyebilirim. İlla siz zarara uğrayacaksınız değil arkadaşlar. Bu her türlü zararı işaret eder. Artık rüyanın içeriğine göre büyük zararları da işaret eder. Küçük zararları, ortanca zararları da işaret eder. Artık neye işaret ederse etsin. Bu rüyayı yani şöyle söyleyeyim. Annem gördüğünde arkadaşlar, daha geçen yıllarda gördü. Kan doğurduğunu gördü. Dedim bir zarar meydana gelecek. Yani istediğin kadar önlem al, bazen gelince geliyor arkadaşlar. Bir akrabamız rahatsızlandı. Yani onun yanına refakatçi kalmaya gitti arkadaşlar. Böyledir. Hani illa sizden bir zarar çıkacak falan değildir arkadaşlar. Yani bir zarar çıkacak, siz de onunla etkileneceksiniz. Onun yanında refakatçi kalmaya gitti. Böyledir sevgili arkadaşlarım. Olumlu bir sembol değildir. Allah hayırlı semboller göstersin. Hayat dediğimiz süreçte olumlu şeyler de oluyor, olumsuz şeyler de oluyor. Hayatta her şey var arkadaşlar. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Yani şu otuz dört yaşındayım. Hiçbir şeyi körü körüne istememeye kesinlikle kararlıyım. İstediğim şeyler oldu, zarar gördüm. Yani bile isteye zararlı şeyler istemişim ya. Değil mi? İnsan gerçekten çok garip. Hani sevgililer tanımışsınızdır, sonsuzum, sonsuz aşkım bir tanem filan. Boşanmaya karar veriyorlar, birbirlerine küfür ediyorlar filan. Oysa ne çok çabalamışlardı. Bilemiyorsunuz arkadaşlar. Bu hayatta neyin nasıl bir sonuç vereceğini bilemiyorsun. Görüşürüz.